Herkese merhaba. Bu videomuzda özellikle kök çakra ve bel bölgesi üzerinde duracağız. Evet, belimiz gerçekten çok önemli ve bel ağrıları gerçekten de insanların yaşam kalitesini zorlayan bir durum. Bel fıtığı, bel ağrıları. Bel bölgesi neyi temsil ediyor? Bel bölgesi, bel kemiği, değil mi? Aslında köklenmeyi temsil ediyor, dünyada olmayı temsil ediyor, bedenimizde olmayı temsil ediyor ve bedenimizde güçlü olmayı temsil ediyor. Peki bel bölgesini bloke eden duygular neler? Özellikle kabullenememe duygusu. Evet, bu çok önemli. Gerçekten de bana sorarsanız 23-24 yıldır bu işin içindeyim. En önemli güç ne derseniz kabullenme gücü derim. Çünkü bir şeyler yaşıyoruz. Tırnak içinde birileri bize yanlış yapıyor, haksızlığa uğruyoruz, şu oluyor, bu oluyor. Belki para kaybediyoruz, hastalanıyoruz, üzülüyoruz ama bu deneyimleri eğer kabullenmezsek, direnç gösterirsek, reddedersek bu enerjiler devam ediyor. Kendi gerçekliklerini devam ettiriyor ve bir kısır döngü oluşuyor. Ve bu bel bölgesine yoğunlaşıyor, orayı kilitliyor. Hiç unutmuyorum, amatörce bu seansları yaptığım sanırım 2003 ya da 2004 yıllarıydı. Bir arkadaşımın güzellik merkezinde, yakın arkadaşımın hafta içi profesyonel hayatta çalışıyordum. Hafta sonları da gidiyordum orada seanslar yapıyordum 20 sene önce. Ve bir hanıma o zaman tabii ki seanslarımı çok geliştirmemiştim. Sadece enerji çalışmaları yapıyordum. Kök çakrada çalışırken bir hanımın dediği bir şeyi hiç unutmuyorum. Almanya'da yaşamış uzun yıllar. Bel problemleri vardı ve oradaki doktor, tıp doktoru aynen ona şunu demiş. Köklenme ile ilgili sıkıntın var. Bunu duymak benim çok hoşuma gitmişti. Çünkü aslında bu o problemin altında yatan zihinsel, duygusal sebepti. Şimdi sevgili doktorlarımız, tıp hekimlerimiz, onlar çok değerli insanlar gerçekten de. Onlar da artık kabul etmeye başladılar ki hastalıklarımızın altında yatan en önemli sebep stres. Ama stresin de alt başlıkları var ve her hastalığa yönelik spesifik özel olarak bir sebep var. İşte bel problemleri söz konusu olduğunda kabullenmeme duygusu, güvensizlik en öne çıkan duygular olmakta. Kabullenmeye geçtiğimizde dönüştürmeye başlıyoruz. Bir nevi simya gerçekleştiriyoruz. Simya, değersiz metali altına çevirme sanatı. Eskiden simyagerler varmış, ustalar, kadim simyagerler, değersiz metali altına çevirme sanatı.
Ve yaşamımızda ise bir simyayı gerçekleştirmek, görünürde kötü gibi gözüken, olumsuz gibi gözüken durumlardan olumluyu çıkarmak. Yani aslında dinimizde de dediği gibi her şerde bir hayır vardır. Ama bunun için kabullenmeye geçmemiz önemli. Bel bölgemiz ne kadar güçlüyse biz kendimizi o kadar güçlü hissediyoruz. Hadi gelin şimdi kısa ve etkili bir meditasyon, arınma meditasyonu, güçlenme meditasyonu yapalım. Bel bölgesi için omurganız dik, gözleriniz kapalı ve burundan derin nefes alıp vermeye başlayın. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste derinleştiğini hisset. Giderek derinleşmektesin. Ve şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda konuşmalarımın farkındasın, nefes alışverişinin farkındasın ve giderek derinleşmektesin. Şimdi ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum diyorsun. Ve şimdi ileri seviye mantramız geliyor. Atalaon, Atalaon, Atalaon. Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerjiyi hisset. Enerji tüm bedenine yayılıyor, en derinlere nüfuz ediyor ve bel bölgesinde yoğunlaşıyor. Bel bölgesindeki blokajlar, oradaki negatif enerjiler, düşük titreşimli enerjiler çözülmekte. Korku, güvensizlik, kabullenmeme duygusu, bırak çözülsün. Ağızdan derin nefesler alıp ver ve bırak. Esneme olabilir, gözyaşı olabilir, hepsi normal ve arınma belirtisidir. Atalaon, Çok güzel. Bel bölgesi rahatlıyor. Ve şimdi bel bölgesinin güçlendiğini hisset. Özellikle kalça ile omurganın arasındaki o bel çukuru, orada önemli bir nokta var, enerji noktası var. Köklendiğin bölge, dünyaya ait hissettiğin, bedenine ait hissettiğin. Canlılığı hisset. Aton enerjisi o bölgede çalışıyor, oranın güçlendiğini hisset. Atalyaon. Çok güzel. Bel bölgesi güçleniyor. Ve şimdi sen de söyle. Enerji titreşimim yükseliyor, canlanıyorum. Enerji titreşimim yükseliyor, canlanıyorum. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Atalyaon. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Dengede ve huzurlu. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın ve öncelikle su içeceksin ve suyu hayatında eksik etmeyeceksin. Değerli yorumlarınızı, geri bildirimlerinizi bekliyorum. Bu meditasyonu 21 gün düzenli yaparsanız maksimum fayda sağlarsınız. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.